Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü dersimizin konusu Peygamber, Resul ve Nebi kavramları. Peygamber, Resul ve Nebi kavramlarını anlatmadan önce arkadaşlar, bu tarz sorular sınavda muhakkak karşımıza çıkacaklar. Bu üç basit kavramı bilelim, soru kaçırmayalım. Bir net bir nettir, unutmayın. Boşluk doldurma olarak sorulabilir, doğru yanlış olarak sorulabilir ama muhakkak karşımıza gelecek. Bunlardan soru kaçırmanızı kesinlikle istemiyorum. Başlayalım. Peygamber Allahu Teala'nın emirlerini Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla peygamberlere iletilmesi ve bu peygamberlerin Allah tarafından seçilen kişiler olup bu sözleri insanlara iletmesidir arkadaşlar. Resul'e gelelim. Kendisine kitap ve şeriat indirilmiş peygamberlerdir. Nasıl yani? Örneğin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim kitabı indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim kitabını insanlara nakletmesi de Resul olduğunun bir işaretidir. Nebi'ye gelelim. Nebi kendine kitap veya şeriat indirilmemiş, ancak kendisinden bir önceki peygambere indirilen kitabın ve şeriatın devamını insanlara iletmeye devam eder. Bu şekilde bu üç kavramı muhakkak bilelim. Bunlardan soru kaçırmayalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sınavlarda başarılar diliyorum.